Bak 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 diyor. <laughs> Diyor var ya kanka, amcam bize gelmişti. Var ya amcam gittiğinde.
Girdim.
Çek oğlum oyundan işte ya. Ya çek oğlum oyundan. Dur abi.
He.
Masada olmamış la.
İnternet bağlantısı gitmiş olabilir.
Heh tamam geri geldi. Butona bastım geldi.
Ya ben gidemiyorum.
<laughs> Eymen.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne?
Ben tünele girdim bile.
Bekle ben geliyorum. İnternet zaten bok gibi amına koyayım.
Ha geldin. Eymen sik. <laughs>
Estağfurullah.
Anam.
Ya oğlum ya.
Ya öldüm ya. Aa, gittim.
Of şükürler olsun ya Rabbim. İnternet bok gibi amına koyayım ya. Vay.
Buradayım. Buraya geldim. Kanka seni görebiliyorum. Neredesin lan?
Ben düştüm ki amına koyayım.
Ay gördüm seni.
Estağfurullah. Amına. Bağırma bana.
<laughs> Neyse ben gidiyorum.
Beni bekle.
<laughs> Aman. Aman.
Ha bekle beni.
Beklemeyeceğim ki, yavrumu bekle.
O zaman ben niye çıkamam amına koyayım.
Tamam tamam oğlum bekleme hadi.
Bu ne la? Havalandırmalar gideceksin değil misin?
Havalandırma gideri. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Ya internet bok gibi ya.
Nasıl bok gibi oğlum, internet süper.
Aynen.
Burada mı oynuyor musun?
Ha.
He buradan mesela bak.
Oynuyor.
Eymen <laughs> görüşürüz.
Ben gidemiyorum.
<laughs>
Eymen tellerini mi giyeceksin şeyini mi?
Giderken mi?
Eymen geliyor mu?
Geliyorum bekle.
Aman. Sat etten oh my god. This shark and my. Kanka nereye geldim lan ben? Aa bu dağıtmışlar yeri.
Bekle ben. Beni bekle.
Mustafa 5 dakika dışarı çıkayım üstümü giyeyim mi oğlum?
Tamam.
Gel. Allah'ım bismillah. İlk dünya savaşı çıkıyor burada.
Ulan arkadaşlar Eymen Sik burada.
Ya oğlum sus.
Onun kanalına da abone olun. Eymen Baba Pro muydu lan?
Eymen Baba YouTube'e.
Nereye? Aa oradan gidiyorduk doğru ya.
Ben şimdi bir yer bulamadım ki ben çıkacağım da.
Çıktım ben.
Nereydi de oğlum ben bir şey bilmiyorum.
Eğim aman.
Oo, ben oğlum.
Bu video kaç dakikalık olur?
Vallahi ben bilmem yani.
<laughs> Ne diyorsun lan? Bana bir su getir.
Ya oğlum şimdi var ya.
<laughs> Yapayım mı?
Bir sal ya dayısı. Yeğenim. Vallahi kodumu yıkarım ya.
Daha giremedin mi lan?
Ya ne yapayım, internet bir yandan bok gibi. Bir yandan ben botum yani.
<laughs> Bot Eymen.
Ya herkes yitiyor ki ben nasıl geçeyim amına.
<laughs> Buradayım, sana el sallıyorum. <laughs>
Aynen çok iyi el sallıyorum ya.
Troll zaman.
Herkes çarpıyor ki.
Troll zamanı.
Hop. Bismillah.
Hadi gel Eymen.
Ya oğlum gelemiyorum.
Anam.
Üstüne bir kova koyayım.
<laughs> Ben düştüm la.
Ya sikim var ya.
<laughs>
Bak benim şeyimi dökersen sikerim seni.
Çıktım aman.
Ya oğlum bak.
<laughs> Lan.
Ya düşürdün ya. Ben senin yapacağın işi var ya. Ya çıkamıyorum da ya. <laughs> Allah Allah. Bak bir de içime giriyor.
Eymen neredesin?
Daha bir de neredesin diyor. Çıkabiliyorum ya sanki. Bir de neredesin diyor.
<laughs> Eymen bekle, sana yardım edeceğim. <laughs> Lan öldüm.
Düşürmekten başka hiçbir şey yapmıyorum ki.
Çıktım çıktım çıktım. <laughs>
Öyle yardım ediliyor. Çıkma.
Ya gel gayrı sen de be. O sonunda ya. Oh, oh, nereye gittik lan? Aa.
Finish.
Bu ne lan? Hayır kapkara lan.
Bunu alıp buna Robux veren varsa onun ben aklım.
<laughs> Ağlını kaybeder bu. Neredeyiz lan? Aha. Neredesin oğlum?
Ya anne.
Eymen geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
İyi oğlum zil çal. Anam bu öğretmen geldi.
Allah'ım ya, bir de gösteriyor ya.
<laughs> Anahtarı buldum.
Allah'ım. Ters yönden geliyoruz. Yok.
Kanka gidiyorum.
Şimdi beni arayacak da hayırlısı.
<laughs> Aha giriyorum. Girdim.
Oo tam arkamda.
Ana.
Azıcık yavaş varmış çocuk uyusun Eymen.
İyiyim lan, buraya geliyorum.
Mustafa sessiz ol.
<laughs>
Ya ulan beni burada nasıl yakaladın?
Sessiz ol diyor oğlum. Yenge vallahi kodumu yıkarım seni.
Eymen neredesin? Buradayım.
Önündeyim bence de. Sen benim arkamdasın. Ya şimdi önüme geç. Bok gibi internet var ya. Ben nasıl oynayacağım oğlum?
<laughs>